Selahattin Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verdi. Dün yaptığı konuşma. Efendim ben o karara uymam. O karara uymayacağız. Kimsin sen ya? Kimsin? Şahsım devletinde bunu söyleyebilirsin. Sen burayı şahsın devleti olarak görebilirsin. Ama unutmaman gereken bir şey var. Burası Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurduğu bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Sana papuç bırakmaz. Böyle bir tabloyu düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir anlayıştan geliyoruz buraya?
Bakın, mikrofonlara çıkıp Selahattin Demirtaş teröristtir diyenler tırnak içinde terörist olmasını neyle ilişkilendiriyorlar? İşte 2014'teki işte 8-9 Ekim olaylarındaki ölümlerden sorumlu tutarak, öyle değil mi? Bakın ben üşenmedim, merak ettim, o iddianameyi okudum. İddianameyi diyorum, bakın yargı kararını. O iddianamede Selahattin Demirtaş'ın o olaylarla ilgili ilişkisi olduğu, suçu olduğu, suçun tespit edildiği, yargılandığı ya da ceza aldığına dair hiçbir iddianamede hiçbir şey yokken bir yargı kararı olmadan gidip siz hele ki bir siyasetçinin, hele ki Cumhurbaşkanının işine gelen kişilere, gelmeyen kişilere terörist demesi, o FETÖ'cü demesi, o bu demesi kadar tehlikeli bir durum yok.